Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle örmesi çok kolay, bir o kadar da tercih edilen kutu tekniği uzun lif çalışması yapacağız inşallah. Günlük kullanıma gayet ideal, sipariş içinde gerçekten rağbet gören, devamlı sipariş aldığım modellerden bir tanesini yapacağız. Beyaz, pembe ve gri kullanacağım. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Tığım her zamanki Altınova 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numara arası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak orta kısım için beyaz ipimizle başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. 2 veya 3 tane zincir aldım. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimin içerisinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Modelimiz kutu tekniği çalışacağımız için bütün dolgularımız 4 dolgulu olacak. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzattım yine fıstık tepesindeki yuvadan yine 4 dolgulu bir fıstık aldım. Topladım ve kapattım. İlmeğimi uzattım. Yine fıstık tepesinden 4 dolgulu bir fıstık aldım. Topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabileceği bir model olacak. Fıstık tepelerinden dörder dolgulu fıstıklar alarak toplamda 22 artı 1, 23 tane tekli fıstık yapalım. Toplamda 23 tane tekli fıstık yaptım. Modelimin orta kısmı için 22 kullanacağım. 23. fıstık sıramızın başındaki yan dönüş fıstığı arkadaşlar. Burası bizim modelimizin boyutunu belirleyecek olan sayımız. Şimdi videonun sonuna gidip vereceğim ölçüye bakın. Fıstık boyutlarımız aynı olmayabilir. Elimiz farklı olabilir veya daha uzunluğu örmek isteyebilirsiniz. O ölçüye göre, benim elime göre ideal, tam güzel ölçüde oluyor 22 artı 1. Sizler 23 artı 1, 24 artı 1 hiç fark etmez. Sayıyı istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Veya daha küçüğünü yapacaksanız eksiltebilirsiniz. Artı 1 dediğim 23. fıstık kenar fıstığımız. Şimdi 23. fıstığın üzerinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Kapatmıyorum. Bir yuva bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte toplayıp kapattım. Kutu tekniği olarak.
Şimdi sıramın sonuna kadar kalan fıstıkların üzerini kapattığım yuvadan bir, yanındaki yuvadan ikinci fıstığı alarak hepsi 4 dolgulu, ikisini birlikte kapattım. Kutu tekniği asla 3 dolguyu sevmez, 2 dolguyu hiç sevmez. 5 dolgu da abartı olur. İdeali 4'tür arkadaşlar. Uzun ömürlü olmasını istiyorsanız zaten araları açık olduğundan dolayı suya girdiği zaman bozulmaması adına 3 dolguyu hiç tavsiye etmiyorum. Yine kapattım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte topladım, kapattım. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte yine kapattım. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edip gelelim. Sıramızın sonuna geldik. 22 fıstığımız, 22 kutumuz var. Şimdi burada beyaz ipimizi bir zincir çekip kopardım. Burası işimin düz yüzü arkadaşlar. Ördüğüm sıra modelimi tek yönlü olarak dönerek öreceğim için işimin ters yüzünden tığımı takıp bir ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmekle bir sıkı zincir. Fazla ipi bakın yandaki yuvama yetiyor. Oraya da aynı şekilde alıyorum. Yetmese direkt fıstık aralarına alıp ondan sonra kalan fazlalığı kesin. Bu başlangıç ipimizde zaten zincirle başladığımız için şöyle bir yine arka tarafa tığımı takıp bir ilmekle zincir yaptıktan sonra düğümlemiş oluyorum. Ve bunu da yine arka tarafa çektim. Bu ipi kesmeyeceğim. İşin tersi düzü belli olsun diye siz de belirginlik bırakabilirsiniz. Şimdi sıradaki rengim pembe arkadaşlar. Kısa kenarlarımızda birer fıstık, uzun kenarlarımızda 22'şer fıstık var. 4 kenarlı örerek devam edeceğiz bundan sonraki sıraları. Kısa kenar sağ taraftaki ipi kopardım yuvadan tekrar ipimi sabitledim. Sıra başı fıstığı olarak 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Topladım, kapattım. Fıstığımızın tepesinden bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan, yani kısa kenarın sondaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi sol taraf uzun kenara dönüş yapacağım. Dönüş yaparken sıra başı olarak düşünün. Önce bir tane tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık.
İpimi doladım. Kapatmadan ilk gelen yuvam beyazın köşe yuvası yine. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Her köşe noktasında, her dönüşümüzde önce bir tane tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. Şimdi uzun kenarımdayım. Köşe noktasına kadar, sıranın sonuna kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğiz. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Şimdi köşe noktasına kadar gelelim. Burada dönüşü beraber yapalım. Uzun kenarımızı tamamladım. Sol taraf kısa kenara dönüş yapıyorum bakın. Yine burada sıra başı olarak düşünün. Önce bir tane tek fıstık. Bu tek fıstıklar aynı zamanda artırma arkadaşlar. Şimdi buradan bir fıstık, buradan da bir fıstık aldığınız zaman zaten üçgen görüntü olacak, kare görüntü olmayacak. Yanlış olduğunu fark edersiniz. Önce tek fıstığı kapatıp ondan sonra üzerinden bir tekli fıstığı. İlk gelen yuva yine köşe noktası yuvası. Buradan da ikinci fıstığı alıp dönüşü yapmış oluyoruz. Tekli fıstığı yapmadan dönüş yapamayız. Şimdi tekrar köşe noktasına gelene kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yani son yuvadan iki. İkisini bir kapattım. Sol taraf uzun kenara dönüş yapacağım. Şimdi burada yine önce bir tane tek fıstık. Yeni başlayanlar için detaylı gösteriyorum. Zaten devamlı yapanlarınız biliyor. Kare liflerde olsun uzun liflerde dönüş için önce tek fıstık. Daha sonra tekli fıstığın tepesinden bir, ilk gelen yuvadan yani köşe yuvadan iki. İkisini birlikte kapattım. Uzun kenara geçiş yaptım. Şimdi uzun kenarın sonuna kadar kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Bakın kısa kenarda bir tane beyaz fıstığımız vardı. Burada bir tek fıstıkla dönüş yaptık. Bir de burada dönüş yaptık. 2 tane artmış oldu. 3 tane oldu. Bir sonraki tur döndüğümüzde 5. Bir sonraki tur döndüğümüzde 7. Kaç tur istiyorsak, kaç burayı sayımızı kaç istiyorsak o kadar dönüş yapacağız. Şimdi burada sıra sonuna kadar geleceğiz. Bakın burada şu an 2 fıstık var. Sıranın sonu burada değil, pembenin başında bitecek arkadaşlar. Yani son yuvaya kadar öreceğiz. Buraya kadar gelelim, burayı beraber yapalım. Dördüncü kenarımız yani son uzun kenarımızın da sonuna geldim. Bakın buradan beyazın köşeden aldıktan sonra tekrar kapattığımız yuvadan bir, Pembenin köşeden de ikinci fıstığımı alıyorum. Zaten sıra burada yarım kalıyor. Bazı arkadaşlarımız burada takılıyorlar. O yüzden burayı ayrı göstermek istedim. İkisini birlikte kapattım. Yani sıramın başı benim burasıydı. Bakın burada da 3 tane fıstığımız oldu. Birini buradan dönüşte yapmıştık. Birini de buradan tamamlayınca kısa kenarda 3 fıstığımız oldu. Diğer kenar gibi. Şimdi ipimi yine burada kopardım. Hemen tığıma ilmek takıp arka yüzden aldıktan sonra şöyle çekimini yaptım. İşimin düz yüzünü yine çevirdim. Şimdi gri rengimi alıyorum. Bir pembe, bir gri, bir beyaz. Bir pembe, bir gri, bir beyaz olarak 6 tur yapacağız arkadaşlar. Bu ikinci turumuz. Şöyle yine bakın ipi kopardığım noktadan işimin düz yüzünden ipimi sabitledim. Bu sabitlediğiniz ipi şöyle bir döndürün. Tekrar bir zincir alın. Burada yedirmeye çalışın. Kısa kenarın başında önce yine bir tane tek fıstığım, sıra başı olarak düşünün hep buraları. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Bu pembenin de uç kısmını yine burada kaybedeceğim. İkisini birlikte kapattım. Şimdi köşe noktasına kadar kısa kenarımızı kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak geleceğim. İkisini bir kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuva, aynı zamanda son yuvam, ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Kısa kenarı tamamladım. Şimdi sol taraf uzun kenara dönüş yapacağım ya. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva bu köşe noktası. Buradan da ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi yine uzun kenarın sonuna kadar, köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Uzun kenarı geldim. Bu köşe noktasına kadar ördüm. Köşe noktasında sol taraf kısa kenara dönüş yaparken önce bir tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. Kısa kenarın köşe noktasına geldim. Buradan da yine uzun kenara dönüş yapmak için önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. Burada 3 tane vardı. Bu gri rengimizde kısa kenarda 5 fıstığımız olacak. Beyazı bir tur döndüğüm zaman 7 fıstığım olacak. Toplamda yukarıda 13 fıstığım olana kadar orta hariç 6 tur dönüyorum. Bu ikinci turum arkadaşlar.
Pembe, gri, beyaz 3 tur. Pembe, gri, beyaz 6 tur olarak tamamlayacağız. Takılırsanız şu köşe dönüşlerinde takılabilirsiniz sadece. İşimiz tek yönlü oluyoruz, örüyoruz. 4 kenarı dönerek örüyoruz ve her köşe noktasında sıra başı olarak düşünün. Önce bir tane tek fıstık kapatıp ondan sonra ikili fıstıklar. Bir tekli fıstığın tepesinden bir de bu köşe noktasına. Bir sonrasının köşe noktası da burası zaten. Bu şekilde 6 turu tamamlayalım. 6 tur tamamladım arkadaşlar. Uzun kenarımız ve kısa kenarlarımız. Bakın kısa kenarlarda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane fıstığımız var. 11'de de bırakabilirsiniz gözünüze çok geniş gelirse. Ama günlük kullanım için gayet ideal. Tam bir karış boyutu var. Kenar fıstığımız da kenar oyası da çok fazla geniş olmadığı için burayı 13 fıstıkla bitirdim. Tam bir karış boyutunda gayet güzel. Şimdi burada yine köşe noktasına geldim. Son turu yaptım. Burada el tutma yerlerini yapmak için kısa kenarları öreceğiz. Yine köşe noktasındayım. Başladığım noktada. Burada önce bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Sıra başı. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi kısa kenarın sonuna kadar, köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak ikili kutu tekniğiyle yine devam edelim. Şu köşe noktasına gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Sadece kısa kenarı öreceğiz. 13 tane fıstığımız var. Hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmıyoruz. Şimdi burada işimin tersini çevirdim. Bir sıra düz ördükten sonra ikinci sırada el tutma yerini yapacağız. Sıramın başında yine tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. 13 tane fıstığımız var ya, baştan 4 taneyi düz örüyorum. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. 2 tane oldu. Üçüncü fıstığımızı alayım hemen. İkisini bir kapattım. Ve son dördüncü fıstığım. 4. 13 tane fıstığımızın 4 tanesini baştan ördüm. 4'ü sondan öreceğim. Ortadaki sadece 5 tane el tutma yeri bırakacağım. Fazla 7 tane bırakmak istemiyorum. Çok açık olsun istemiyorum. Biraz derli toplu olsun. Kullandıkça da sarkacağı için 5 fıstık yeterli. Şimdi burada 4 tane tekli fıstık alıyorum kapattığım yuvaya. Birinci fıstığımı aldım, kapattım.
Fıstığın tepesine ikinci fıstığımızı yaptım. Üzerine üçüncü fıstık ve son dördüncü fıstığım. Kapattım. Şimdi burada 4 tane yaptıktan sonra 4 tane tekli fıstık aldım. 5. fıstığımı alıyorum. Kapatmadan ipime doladığım fıstıklarımı da hiçbir şekilde döndürmeden. Şimdi buradan köşe noktasından 1, 2, 3, 4 fıstık saydım. Şuradaki yuvadan buradan da 2, 4, 5 fıstık, 4 fıstık solda bıraktık, 5 fıstık ortada bıraktık. Buradan da ikinci fıstığımı aldım arkadaşlar. İkisini birlikte kapatıp el tutma yerimizin bağlantısını yapmış olduk. 4 tane tekli fıstık yaptık. 5.'yi alıp kapatmadan buradan 4 fıstık saydım bu yuvaya. Buradan da zaten 5 fıstık tam karşılığına geliyor. Şimdi kalan fıstıklarımızı sıra sonuna kadar düz örelim 4 tane. Kapattığım yuvadan 1, bir yandaki yuvadan 1. İkisini bir kapattım. Sıra sonuna kadar gelelim. 3 fıstığın üzerinde örelim. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi birinci sırayı, şurayı tur döndüğümüz beyaz, burayı saymıyorum. Birinci sırayı düz ördük. İkinci sırayı işimin arka tarafından 4 fıstık başta bıraktım. Orta el tutma yerini yaptım ve 4 fıstık sonda yaptım. Son kez üçüncü sıram arkadaşlar. 3 sıra öreceğiz. Buranın üstünü yine 13 fıstık üzerine düz tamamlayacağız. Sıramın başında tekli fıstık tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Bir yandaki ilk gelen yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Sıranın sonuna kadar artık ikili fıstıklarla düz olarak devam edeceğiz. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Buradaki tekli fıstıkların üzeri de dahil örerek gelelim sıra sonuna kadar. Üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Bakın el tutma yerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu şekil yeterli. Fazlası açılacaktır. Güzel durmaz. Şimdi burada beyaz ipimi kopardım. Aynı işlemi 3 sırada karşı tarafa uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen başlangıcını yapayım. İşimin düz yüzünden, sıramın başından, kısa kenarın başındaki yuvadan ipimi sabitleyip önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, ilk gelen yandaki yuvadan 2. İkisini bir kapattım. Şimdi sıra sonuna kadar bu sırayı düz yapacağız. Birinci sıramız düz olacak.
Hiç artırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimiz zaman işimizi çevirip baştan 4 taneyi düz öreceğiz. Ortada 5 taneyi el tutma yeri bırakacağız ve sondan yine 4 taneyi düz öreceğiz. Son olarak işimizi çevirip 3. sırada da bütün fıstıkları yine bir sıra düz olarak örüp tamamlayacağız arkadaşlar. Eğer takılırsanız videoyu 5-6 dakika öncesine sardırıp buradaki yaptığımız 3 sıraya bakabilirsiniz. Sadece 3 sıra. Burayı da 3 sıra tamamlayalım, ondan sonra kenar oyasını yapalım. Diğer tarafın el tutma yerinde tamamladım. Modelimizi bitirdik arkadaşlar. İşimizin düz yüzü. Şimdi kenar oyasını yapacağım. Modelimiz hem günlük kullanım için hem de spor bir görüntüsü olduğu için pıtırcıklı veya tomurcuklu kenar oyası yapmayacağım. Düz yatık fıstık yöntemi uygulayacağım arkadaşlar. Kısa kenarın şöyle yine köşe noktasından ipimi sabitledim. Buradan 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Topladım, kapattım. Kapatınca zincir yapmıyorum. Bir yandaki yuvaya kaydırma tekniği veya sık iğne ile sabitledim. Şimdi bir zincir çektim. Yine 4 dolgulu bir fıstık aldım. Kapattım. Burada kapatınca zincir çekersem şu arada açıklık oluşuyor. O yüzden hiç yapmadan yandaki yuvaya şöyle sık iğne ile de sabitleyebilirsiniz, kaydırma tekniğiyle de. Şimdi bir zincirimi çekip ilmeğimi uzattım. 4 dolgulu bir fıstık kapattım. Bir yandaki yuvaya sabitledim. Kapattım. Bir yandaki yuvaya sabitledim. 4 dolgulu bir fıstık kapattım. Kapatınca zincir çekmiyorum. Bir yandaki yuvaya ben kaydırma tekniğini kullanıyorum. Hem daha kolay oluyor hem daha güzel görünüyor. Sabitledikten sonra kaydırma tekniğiyle ister istemez bir zincir istiyor. Zincirimi çekip ilmeğimi uzatıyorum hemen. Bu şekilde bütün kenarlarımıza kenar oyasını uygulayacağız arkadaşlar. Köşeye kadar geleyim. Kısa kenarı tamamladım bakın. Sol taraf uzun kenarda yine aynı şekilde köşe noktasına sabitledim. Tekrar sabitledim yuvaya bir fıstık alıyorum. Bir yandakine sabitledim. Tekrar bir fıstık alıyorum. Bir yandakine sabitledim. Sabitleyince bir zincirimi çekip yine bir fıstık. Bu şekilde dört kenarın kenar oyasını tamamlayacağız. Kenar oyamızı tamamlamadan videomuzun kapanışını yapmak zorundayım. Yüklemeye verdikten sonra tamamlayacağım. Sizlerle yine resim olarak, kısa video olarak mutlaka paylaşacağım. Daha öncesinde taraftar lif olarak istendiği için siyah beyaz çalışmıştım. Bunu da kenar oyasını tamamladım. Şöyle görmeniz adına Gerçekten günlük kullanıma, çeyize, çeyiz bohçalarına çok yakışacak bir model arkadaşlar. Ben her renkten bir tane olmak üzere 10 tane siparişim var şu an çeyiz bohçası veya çeyizlik olarak. Günlük kullanım olarak da var. Taraftar lif istendiği zaman yapabileceğiniz bir model. Erkekler için lif istediğiniz zaman yapacağınız bir model veya elinizde kalan azar iplerle her sırasını rengarenk çalışabileceğiniz, örmesi çok kolay ve keyifli, bir o kadar da tercih edilen bir modeli bugün sizlerle beraber çalışmış oldum. Şimdi boyutunu merak edenler için sizlere net ölçümü vereceğim. El tutma yerlerinin iç kısımlarından 47 santim, dış kısımlardan da 54 santim. Çok güzel bir boyutta. Bizim modelimizin boyutunu belirleyen şu ortada başlamış olduğumuz 22 artı 1 artı 1 kenarda kalıyor. 22 fıstık bizim boyutumuzu belirleyecek olan. Oranın ölçüsünü sizlere vereceğim. 27 santim. Eğer ki 24-25 santimde kaldıysanız arkadaşlar veya daha büyük boyunu çalışmak istiyorsanız 23 artı 1, 24 artı 1, 25 artı 1 artı 1'leri mutlaka artık alıştık hepimiz, kenar fıstıklarımız. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. En kısmımızın ölçüsünü de vereyim. 20 santim kenar oyamla beraber biz orta kısımdan sonra 6 tur yaptık. Sizler 7 tur yapabilirsiniz eğer 20 santime gelmedi. 17-18 santimde kaldı ise 7 tur 8 tur olarak yapabilirsiniz. Ama elimizin bu ölçüsü aynıysa bu sayılar gayet ideal arkadaşlar. Bir videomun ve modelimin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.